Evet arkadaşlar, şu an Minikler Ligi'nin maçlarının yapıldığı, futbol maçlarının yapıldığı Arroyo Park'tayım. Birazdan bu maçlarda hakem olarak görev alan arkadaşım Cengiz Yüksel ve oğlu Kaan'la bir sohbet yapacağız. Neden burada hakemlik yaptıklarını, ne amaçla burada bulunduklarını öğreneceğiz. Bu konuların size ileride kendi çocuklarınızla ilgili planlar yaparken yardımcı olacağını düşünüyorum. O yüzden bugün bu sabah buraya geldim ve sizler için birazdan bu röportajı, bu sohbeti yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Şu an az önce bahsettiğim gibi Arroyo Park'tayız. Burada birden fazla futbol sahası var ve Minikler Ligi'nin maçları yapılıyor şu an. Yanımda Cengiz arkadaşım var. Cengiz Yüksel hakem olarak burada. Baş hakem sendin herhalde, değil mi?
Evet.
Tamam, baş hakem sendin. Yardımcı hakem de sendin, değil mi?
Kaan Yüksel.
Evet. Şimdi neden buradayız onu açıklayacağım ben size. Çünkü yani sıradan bir maçı çekmeye gelmem. Cengiz normalde adult liglerde hakemlik yapıyor. Yani yetişkinlerin olduğu liglerde hakemlik yapıyor ama bugün Minikler Ligi'ne hakemlik yapmaya geldi. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebini de Cengiz açıklasın bize. Neden buradayız? Aslında biz burada yatırım amaçlı buradayız. Onu Cengiz bize açıklayacak şimdi.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kaan arkadaşımızın bahsettiği gibi bugün burada Ken dediğimiz 10 yaş altı grubundaki bir maçı yönetmeye geldik. Oğlum Kaan'la birlikte. Genelde ben daha büyük gençlerin veya adultların, yani yetişkinlerin maçlarına çıkıyorum ama Kaan'ı da hakemlik konusunda yetiştirmeye çalışıyorum ama aslında sadece hakemlik konusunda yetiştirmek değil amaç. Volunteer dediğimiz, yani gönüllü işlerden birisi olan AYSO'daki, yani Amerika Gençlik Futbol Organizasyonu diyelim, AYSO. Orada gönüllü sistemi üzerinde zaten bu yürüyor. Herkes, bütün hocalar, koçlar, yöneticiler, herkes gönüllü olarak buradalar. Kaan da burada gönüllü olarak görev yapıyor. Çünkü ileriki yaşlarda, yani üniversite zamanında, kolej zamanında, üniversite zamanında, geçmişte yani üniversiteye gelene kadar içinde bulunduğu bütün faaliyetler onun için bir referans olacak.
Üniversite zamanı özellikle. Tüm toplum hizmetleri.
Bütün toplum hizmetleri, bu sadece hakemlikle sınırlı değil. Diğer o gönüllülük veya toplum hizmetleri hakkında Kaan belki size daha derin açıklamalar yapar. Sadece hakemlik değil bu. Birçok konu var ve buradaki bütün birçok aile bu konuda çocuklarını teşvik ediyorlar. Çünkü burada üniversiteye girmek sadece puanla olmuyor veya çok zeki olmakla olmuyor. Sosyal yapıya desteğiniz ne kadar oluyor, faydanız ne kadar oluyor, ne kadar sosyalsiniz, ne kadar bu işin içindesiniz, ona bakıyorlar biraz da ve o yüzden burada Kaan'a rehberlik yapıyorum, kılavuzluk yapıyorum. Ona bu işi öğretmeye çalışıyorum, sevdirmeye çalışıyorum. Biraz da Kaan konuşsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben de ekleme yapayım. Dediği gibi Cengiz'in, üniversiteye girmek için sadece puanlarınız yetmiyor. Ne kadar zeki olduğunuz yetmiyor. Çünkü sizinle aynı seviyede mutlaka birileri daha oluyor. İşte o sizinle aynı seviyedeki çocukların önüne geçebilmek için ya da adayların önüne geçebilmek için üniversiteler sizin geçmişte toplum yararına ne yaptığınıza, toplum için bir sorumluluk alıp almadığınıza, ne projeler geliştirdiğinize bakıyor. Bunlardan biri de gönüllü çalışmalar. İşte bu gönüllü çalışmalardan biri de işte bu maçlarda, bu Minikler Ligi'nde ya da Adult Liglerde ya da Genç Liglerde, Young Liglerde hakemlik yapmak. Bunlardan sadece bir tanesi. Bu arada Kaan dedikçe kafanız karışıyor farkındayım ama <laughs> adaşım burada. Onun da ismi Kaan. Kaan'la ilgili şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Kaan burada doğup büyüdüğü için bizi çok iyi anlıyor. Ancak konuşurken, Türkçe konuşurken biraz tutukluk yaşadığımız için mümkün olduğunca Türkçe ama yetemediğimiz yerde İngilizce devam edeceğiz. Ben onlara altyazı koyacağım. Burada artık anlayışınızı rica edeceğim. İsterseniz artık Kaan'a geçelim. Kaan, neden buradasın? Asıl gelecekle ilgili düşüncen ne?
Ben buradayım çünkü college'e gidince ben sadece akademik şeyleri olmaz.
Akademik yeterlilik yetmiyor değil mi? Ya sadece bilgi, birikim, sınav sonuçları.
Yeah, there's more to it. There's more like you have to have good personality and what you do in life. There's different opportunities you take, like internships and where you volunteer. It also matters where how you like hold yourself up or like what sport you play and how well you do in the sports. So I come here and ref to put on my college application that I ref and like volunteer and help out communities.
Ben duyuyorum bazen insanlar hatta hastanelerde bile çalışıyor değil mi gönüllü olarak?
Evet, burada sadece hakem huzur evlerinde 14 yaşını geçtikten sonra kütüphanelerde, hastanelerde, huzur evlerinde ve bilimum bütün sosyal kurumlarda veya bahsettiğin sağlık hizmetlerinde bu konu çeşitlendirilebilir.
Yani sadece böyle hakemlik falan değil de huzur evlerinde, ya kar amacı gütmeyen herhangi bir yerde ücret almadan gönüllü olarak çalışabiliyorlar.
Evet, herhangi zaten ücret almıyorlar. Sadece gönüllü olarak çalışıyorlar. Bunda onların referansları oluyor.
Nasıl peki, memnun musun bunu seçtiğinden? Yani baban da yanında geliyor seninle beraber.
Ben memnunum bunu seçildim çünkü babamla ref yapınca eğlenceli olur ve ben de futbol izlemeyi seviyorum. İşte sadece
Değil mi? Öyle de olsa, Türkçe konuşamıyor da olsa <laughs> biz Türk'üz ve sonuçta futbol bizim işimiz yani. Bizim ilgi alanımıza giren bir şey. Değil mi?
Ben hep küçükken hep futbol oynadım ve bu da şimdi sadece referee oluyor, aynı şey. Eğlenceli oluyor.
Bu arada sen okul içinde futbol oynuyorsun değil mi? Takımdasın.
Evet, oynuyorum okul içinde.
Gayet de başarılısın. Birçok ödülleriniz de var.
Hı hı.
Yani sen olayın aslında iki tarafındasın. Hem sahanın içindesin hem sahanın dışındasın.
Evet.
Bu sana bir fayda sağlıyor mu peki?
Oluyor çünkü ben daha iyi anlarsam böyle kuralları o zaman oyunda yaparken daha böyle I won't commit them as much.
Evet. Çünkü hakemlik yaparken kuralları öğrendiğin zaman aslında o maçın içerisinde de sana fayda sağlıyor.
Evet.
Seni daha böyle Ona göre ataklarını geliştirmeni sağlıyor, değil mi?
Hı-hı. Daha iyi anlıyorum oynarken. Ne yapmayı ne yap.
Çok güzel. Peki bunun haricinde düşündüğün gönüllülük işleri var mı? Yani daha sonra yapmayı planladığın, şurada da çalışmayı istiyorum, burada da gönüllü olarak bulunmayı istiyorum dediğin şeyler var mı?
Aa, ben bunu daha çok yaparım. Future'da böyle daha iyi olurum ve sonra da hobi gibi olabilir.
Bu hobi gibi kalır ama sen planların başka yönde ilerlemek değil mi aslında?
Aha.
Ne düşünüyorsun mesela gelecekle ilgili? Şimdiden bir karar verebildin mi? Biliyorum biraz erken ama maalesef Amerika'nın gerçeği şimdiden planlayıp programlayıp ona göre ilerlemek gerekiyor arkadaşlar.
Dentist.
Dentist, o dişçi olmak istiyorsun. Güzel, çok güzel. Amerika için muhteşem işlerden bir tanesi değil mi? <laughs> Geleceği kesin garanti yani.
İnşallah, <laughs> inşallah. Evet.
Geleceği kesin garanti. Ben şimdiden seni kendi şeyinde, evinde, şeyde, havuzda güneşlenirken görebiliyorum. Öyle söyleyeyim yani. Sen ne düşünüyorsun peki? Şimdi okulda etkiliyor mu okulu kötü yönde ya da iyi yönde etkiliyor mu bu sorumluluk çalışmaları?
Yo, çok etkilemiyor.
Tam tersine sorumluluk almak biraz böyle planlı programlı ilerlemeyi de sağlıyor olabilir değil mi okulda?
Evet, yapıyorum.
Öğretmenlerin haberi var mı peki burada bu işlerle uğraştığın hafta sonları?
Yok, bilmiyorlar.
Bilseler sıkıntı olur muydu?
Yo, sıkıntı olmaz.
Tam tersine bence destek olurlardı değil mi?
Severlerdi.
Çok başarılı, evet. Evet, senin geleceğiyle ilgili, onun geleceğiyle ilgili planların ne? <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Ya işte biz de Amerika'da yeni sayılırız.
Öyle.
Burada okula gidip burada yetişmedik. O yüzden buradaki sistemi bilmiyoruz.
Hepimizin sorunu o zaten.
Evet,
Biz onlarla beraber adapte olmaya çalışıyoruz.
kulaktan dolma bir şeylerle çocuklarımızı burada yetiştirip belli noktalara getirmeye çalışıyoruz. Bir önce bir soru sormuştun. Başka yerlerde volunteer olarak çalışacak mı? Daha 14 yaşını yeni doldurdu.
Evet.
O yüzden tabii şimdi bu sezon, bu futbol sezonu zaten sadece sonbaharda var.
Artık düşünmek lazım değil mi?
Sonrasında ilkbaharda, kış ve ilkbahar döneminde vakit buldukça diğer hastanelerde veya başka kurumlarda volunteer işlerine bakıp onu dosyasını, referans şeyini, sayısını arttırmayı planlıyoruz, düşünüyoruz. Ama henüz öyle bir çalışma yapmadık. Ama onunla düşüncelerimiz var. Evet.
Babanın bu planlarından haberin var mı?
Var. Annem hep söylüyor bana, var.
Annesi söylüyor özellikle.
<laughs> Valla arkadaşlar şöyle bir gerçek de var. Bu şekilde volunteer yani gönüllü olarak hastanelerde çalışıp daha sonra o hastanede eleman olarak kalanlar da var değil mi?
Tabii. Tabii.
Çevremizde de böyle insanlar var yani o hastaneden teklif alıp sen artık yeterince öğrendin, okulunu da bu yönde şekillendir ve burada kal denilen hastaneler var.
Yani tabii eğitim şeyini yılını bitirdikten sonra eğer hastanede belki onunla ilgili de belki orada çalışırken o alanı da sevebilir.
Evet.
Orada da onunla ilgili bir fikir değişikliği olabilir.
Fikir değişikliği olabilir.
Onunla ilgili çünkü önümüzde daha 4 yıl var. Lisenin bitmesine, high school'un.
Evet.
Ondan sonra işte belki çok tabii Amerika için değil.
Yine de çok uzun süre değil değil mi Amerika için? Her şeyi şimdiden planlamak, etmek gerekiyor maalesef.
Evet. Çok her şey çok göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor zaman. Daha dün işte ilkokul 1'e gelmiştik <laughs> buraya başlamıştık.
Pardon, ilkokul 1 bile değil. Ana sınıfından başladık.
Ana sınıfından biz de öyle var.
Ana sınıfından başladık. Şu anda ortaokulu bitirmek üzere.
Evet. Arkadaşlar hep söylüyorum. Birinci kuşak, yani ilk gelen bizim gibi parents, yani ebeveyn olan kuşaklar burada yanar. Yanarlar ki çocukları ışıldayabilsin, çocukları ileriye gidebilsin. Az önce Cengiz'in söylemeye çalıştığı o. Yani biz kuralları bilmiyoruz. Burada öğreniyoruz. Onlarsa içine devam ediyorlar. Kuralların içine devam ediyorlar. Hatta birçok ayrıntıyı geri geliyor çocuklarımıza soruyoruz. Ya bu böyleymiş ama sen biliyor musun neden bu böyle diye. Evet, maalesef öyle oluyor. Yani bunu gurbetçi ailelerin çoğu da bilir. Biz de öğreniyoruz. Her ne kadar 10 sene önce geldiysek de, 9 sene önce geldiysek de yine de çok geç geldik. Kaan burada doğdu.
Burada doğdu.
Sonra Türkiye'ye gidildi. Değil mi?
Evet, sonra tekrar geri geldik.
Sonra tekrar geri gelindi Green Card kazandıktan sonra.
Evet, evet, aynen. Evet.
Kaan'ın bir de kardeşi var. O da ayrı bir ateş parçası. Keşke burada olsaydı da ona da birkaç soru sorsaydık. O da şey yapıyor, Amerikan futbolu yapıyor galiba, değil mi?
Amerikan futbolu da oynuyor, beyzbol da oynuyor, futbol da oynuyor, yani soccer da oynuyor.
Üçünü birden oynuyor ama yani tepelere falan tırmanıyor. <laughs> Ağaçların üstüne tırmanarak falan. O kadar enerjik. Onun da bir sürü kupası var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
O da şimdiden yani dosyasını inşa etmeye başladı bile diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki durum bu. Baktığın zaman zorunluluk gibi gözükse de aslında çok iyi bir şey çocuklar için. Az önce size bu arada size bazı görüntüler gösteriyor olacağım şimdi. Aileler destekliyor. Çocuklar bu yaştan itibaren bu sorumluluk duygusunu öğreniyor. Sahalar yeterli, değil mi?
Evet.
Yani Türkiye gibi değil arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz bu sahanın aynısından ağaçların arkasında bir tane daha var. Yani burada hem beyzbol hem futbol oynanabiliyor. O ağaçların arkasındaki sahalarda başka şeyler oynanabiliyor. Hemen aşağı iniyoruz. Orada Rose Bowl var galiba, değil mi? Buraya yakın bir yerde.
Evet, Rose Bowl, evet.
Yani onun etrafında da yine parklar var. Yani Amerika spor söz konusu olduğu zaman, çocukların enerjisini atması söz konusu olduğu zaman saha çok.
Evet.
Yani mutlaka saha, okullar da büyük biliyorsunuz, hep söylüyorum. Ders alınan derslikler küçük ama koşturulan, spor yapılan alanlar çok büyük. Bu yönden de destek var Amerika'da bu tarz şeyler için.
Evet, kesinlikle. Spora yatırım oldukça fazla. Futbol, yani soccer dediğimiz futbol, yani Avrupa futbolu Amerika için çok eski değil, yeni ama işte bu yönde çok fazla yatırım yapıyorlar.
Yeni, yeni.
Sahaları özellikle.
Latinlerin baskısıyla özellikle bir de Beckham geldi bu tarafa. İşte şimdi Messi geldi bu tarafa.
Tabii tabii. Messi de var. Sevdirmeye çalışıyorlar futbolu doğrusu.
Evet, sevdirmeye çalışıyorlar.
Evet, tabii.
Açıkçası buradaki Latinler özellikle İspanyol kökenli ya da işte Güney Amerika kökenliler futbolu çok seviyorlar. Onlar da bizim gibi futbola doğdukları için çok seviyorlar. Dolayısıyla da öyle o baskı burada futbolu sevdirdiği insanları sevdirmeye de devam ediyor. İlgi çekmeye de devam ediyor. Büyük takımlar kuruluyor. Ama yine de nereden bakarsanız bakın bir Avrupa futbolu gibi değil, daha henüz yeni. Son söylemek istediğin bir şey var mı? İyisin yani, her şey tamam.
Hı.
Her şey yolunda gidiyor. Tavsiye ediyor musun peki bu tarz çalışmaları?
Evet.
Ben sana asıl bir şey sormadım. Çok özür diliyorum. Tekrardan başa dönüyor gibi oluyorum ama burada şu an bu sahaya bile çıkabilmek için ki Küçükler Ligi diye böyle küçümseyen arkadaşlar olabilir. Nasıl bir eğitimden geçtin?
Bir gün bir tane klasa gittim. Sonra 6 saatte.
Tamam. Hı hı.
Orada oturup her şeyi öğreniyorsun. Sonra bir tane sınav alıyorsun. Sonra pas yaparsan badge'ını alıyorsun.
Tamam. 6 saatlik bir eğitim veriyorlar.
Hı hı.
Ama bu herhalde şey değil, değil mi? Orta saha hakemi için değil.
Yok, o orta saha hakemliğine bu yan hakemleri, işte 6 saatlik eğitimi alan yan hakemler, yardımcı hakemler diyelim. Onlar zamanla ortaya alıştırılıyor. Özellikle bu yaş grubunda alıştırılıyor.
Alıştırılıyor. Ama resmi dolması gereken saatler var mı?
Alıştırılıyor, sonra ilerliyor. Var, var. Yani bu tabii yani en az 50 maç yapması gerekiyor.
Var değil mi?
50 maç doldurması gerekiyor.
50 maç. Bir tecrübe istiyorlar. Bir çıraklık yaşamanı istiyorlar yani.
Tecrübesi, evet. Evet, hem yan hakem hem orta hakem olarak 50 saati doldurduğun zaman orta seviye hakemlik sınavına girip onun da kursuna gidiyorsun. Ondan sonra onun da bir yine doldurman gereken bir maç ve yan hakemlik şeyi var. Bu şekilde devam ediyor.
Sen bugün burada gönüllü olarak buradasın çünkü Kaan burada diye. Ama normal şartlarda diğer yetişkin yani adult liglerinde para alıyorsun değil mi?
Tabii o benim şimdi biraz önce bahsettiğimiz Çağan U11, yani 11 yaş altı oynuyor.
Hı.
Dediğim gibi bu sistem tamamen gönüllülerin üzerine kurulduğu için hakemlerin, yani ailelerin burada futbol oynamak isteyen çocukların aileleri bir şekilde bir görev, ya hakemliği ya koçluğu ya işte team menajerliğini kendilerine görev addediyorlar ve gönüllü oluyorlar.
Gönüllü olarak yapıyorlar.
Gönüllü olarak yapıyorlar. Ben de işte küçük oğlumun takımında hakem olarak görev yapıyorum. Fakat onun maçlarında hakemlik yapamayacağım için geliyorum onun dışındaki maçlarda hakemlik yapıp o gönüllü yapmam gereken saati doldurmaya çalışıyorum.
Dolduruyorsun.
Bu arada işte Kaan'la birlikte de baba oğul maç yapıyoruz burada. Şey yapıyoruz, hakemlik yapıyoruz.
Peki orta saha hakemliği yani yetişkinler liginde şey yaparken bunun bir ücret ödemesi falan oluyor mu? Herhangi bir öyle.
Var tabii var, tabii var. Yani o büyük adult liglerde veya ben işte high school veya college'larda da hakemlik yaptığım dönem oldu. Tabii onlar da bir fon ayrılıyor onlar için ve bir ücret ödemesi yapıyorlar.
Anladım.
Onlar da gönüllü değil.
Anladım. Anladım. Yani.
Sadece AYSO'da bu gönüllü işi.
Peki Türkiye'den gelen birileri bunu burada profesyonel iş olarak yapabilir mi?
Profesyonel derken tabii yani eğer gerekli kursları alıp hakemlik kursları var burada.
Hı.
Yine Türkiye'deki gibi işte hakem federasyonları var. Farklı şey federasyonlar bunlar. İşte high school için var. İşte Güney Amerika, şey Güney Kaliforniya, Kuzey Kaliforniya gibi bölgelere ayrılmış bunlar. Ondan sonra oradaki kursları bitirip belli bir saat hakemlik yaptıktan sonra badge'ini, yani bizim şey şu rölevi aldıktan sonra ücret karşılığında ücret alarak şey yapabilirler.
Hı. Anladım.
Para kazanabilirler ama tabii çok maç almaları lazım ki geçimlerini sağlasın.
Geçimini sağlasınlar.
Yani sadece hakemlik olacak iş değil.
Burada tabii bu neydi bu Los Angeles Galaxy miydi mesela?
Galaxy var.
Bu mesela büyük profesyonel takımlardan bir tanesi.
Aha.
Bunların maçlarına çıkanların tabii ücretleri farklı ödeniyor değil mi?
Tabii onlar profesyonel.
Onlar tamamen profesyonel.
Onlar profesyonel. Onlar tamam profesyonel.
Zaman içerisinde o hale de gelebiliyorsun yani değil mi?
Yani tabii gerekli kursları, eğitimleri alırsan o noktaya da gidebiliyorsun.
Anladım. Yani bir adanmışlık gerekiyor yine bu iş için. Hep söylediğimiz gibi maalesef hiçbir şey öyle ben geldim yapıyorumla olmuyor Amerika'da. Mutlaka bunun bir kursu, eğitimi devam edecek.
Eğitimini almak, kursunu.
Öyle tanıdıkla da olmuyor. Onu da söyleyeyim. Hani Türkiye'de biliyorsun böyle şey, geçen gün bir tane röportajda seyrediyorum.
Ya arkadaş diyor beni diyor hani şey yaptınız, antrenör yaptınız da kurstan. Bu adamı nasıl yaptınız? Daha iki tane kelimeyi bir yere getirip konuşamıyor. Kontenjanımız var, doldurmak zorundayız deyip <laughs> alakasız adamlara antrenörlük belgesi veriyorlar Türkiye'de.
Ya işte o Evet, tabii.
Yani bu burada öyle olacak bir şey değil yani, değil mi? Ya burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hiç ona heveslenmeyin.
Hı.
Evet, çok teşekkür ediyorum Kaan sana da katıldığın için, bizi bilgilendirdiğin için. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Sen de sabah
Biz uzun zamandır görüşmüyoruz. Her gün iş yerindeyiz. <laughs>
Evet, iş arkadaşıyız biz aynı zamanda.
Evet.
Biz de sana başarılar diliyoruz. Videolarını izliyoruz, takip ediyoruz.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Eğer videoyu beğendiyseniz like yapıp subscribe yapın.
Heh. Heh.
Yani üye olun.
Bak ben bir şey söylemedim. Ha. Üye olmayı, abone olmayı unutmayın.
Ondan sonra ve mutlaka altına yorum yapın. İyi ya da kötü ama yorum yapın.
Evet, yorum yapın arkadaşlar. Küfürsüz, iyi ya da kötü her yorumu bildiğiniz gibi yayınlıyorum zaten.
Evet.
Küfürlü olanları her zaman söylüyorum. YouTube zaten engelliyor, bana soruyor önce. Onları ayırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten yeterince hayatta kötü şeyler oluyor. Bir de onlarla uğraşamayız. Ama küfürsüz, olumlu ya da olumsuz her türlü yorumunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz size. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.